Her iki belgeye de sahip olmak hakkında düşüncelerin nedir? Ee, bu konuda bir yazı yazmıştım Cumartesi de. Ee, senin de düşüncelerini merak ediyorum. Şimdiden teşekkürler.
Her iki belgeye sahip olma konusunda yani fikrim şöyle. Bildiğiniz gibi hem IRATA hem SPRAT e, uluslararası bir belge olarak ülkemizde tanınıyor. E, Dolayısıyla e, her iki belgenin aynı anda olması en azından şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla e, çok bir avantaj sağladığını düşünmüyorum. Yani bazı belge, bazı şirketler e, IRATA şirketi olduğu için sadece IRATA belgeyle insanlar çalıştırıyorlar. Ee, bazı teknisyen arkadaşlarımız da e, yurt dışında çeşitli ülkelerde çalışma amacında oldukları için hani SPRAT onlar için daha çekici olabiliyor. Ve e, bu bakımdan da iki belgeyi de birlikte e, alıp e, bu konuda kariyerlerini bu konuda ilerletmeyi düşünüyorlar. Ama benim şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla e, hem Türkiye'de hem Avrupa'da iki belgenin aynı anda e, bir avantaj sağladığı durum pek görmedim ben. Duymadım da. E, dolayısıyla hani obsesif bir şekilde iki belge ile birlikte e, kariyer ilerletmektense bence e, buna harcayacağınız vakit ve parayı e, başka belgelere harcamanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Yani şu an baktığımız kadarıyla e, ülkemizde birçok teknisyen arkadaşımızın ilk yardım eğitimi yok. En basitinden. Onun dışında e, G V O eğitimleri, yani Global Wind Organization eğitimleri rüzgar türbini sahasına girmek için almanız gereken temel eğitimlerden bir tanesi. Ona e, yatırım yapılabilir. Veya onun dışında başka uluslararası eğitimler var. Bunlara yatırım yapılabilir. Dolayısıyla bence e, bu tür şeylere e, yatırım yapmak daha mantıklı olabilir. Özellikle yurt dışında e, bazı şirketler e, hem de hem IRATA hem SPRAT e, eğitimleri ve sınavları için böyle combo eğitimler e, veriyorlardı. Hala da veriyorlardır eminim. E, Birkaç şirkette Türkiye'de bu da böyle bu tarz şeyler yapmak istediler, yapmaya ya yaptılar veya. E, teknisyen arkadaşları da anlıyorum. Sonuçta bizim mesleğimiz iple erişim. E, iple erişimle ilgili bütün belgeleri alıp hani yükseltilebilecek en yüksek sert, e, yükselebilecek en yüksek seviyeye, mertebeye çıkmak hepsinin amacı olabilir. Yani ilk başta baktığınız zaman e, bu mantıklı gibi gözüküyor ama e, sonuçta ikisinin de aynı amaca hizmet etti ve hani sizin için piyasada bir fark yaratamayacağı e, şekilde belgeleri toplamak çok mantıklı gelmiyor bana. Onun yerine hani bunu yapmayı istiyorsanız, farklı bir amacınız yoksa, işte şu şirkette çalışacağım veya şu ülkede çalışacağım şeklinde farklı bir amacınız yoksa, demin dediğim gibi yani hani farklı farklı belgeler alıp o belgelerle daha yararlı şeyler yapabilirsiniz. Daha yararlı eğitimler alıp ona göre kariyerinizi şekillendirebilirsiniz.